Adam var mı? Baydım altındakini. 4 numara. Biri daha var aşağıda.
Reloading! I'm coming!
Double kill.
Ugh, I need some assault rifle ammo.
Bak size biz ayrıyız ha.
Niye ayrıyız biz? Sorması ayıptır.
Lan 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 bayılacağım.
Biz klasik buraya atlamıyor muyduk?
Ne bileyim ben. Siz de beraber atlamadık mı biz de? Ne oldu?
Yo onlar ayrıldı.
Ben ekrana bakmıyordum vallahi.
Lan kim sıkıyor amına koyayım?
Yunus gel dalak şuna gel. Burada burada.
I sense danger.
Gel dalak şuna.
Dur dur cam basıyorum, canım sıfır. Bekle bekle, tek gitme bekle.
Reloading.
Geliyorum.
Bekle cam basayım ya.
Triple kill.
Tamam.
Ya herkeste niye 8x var?
Let's move here. Open fire! Reloading! I'm coming!
Buradan mıydı o da?
Ha, buradaydı ya. İkisi de buradaydı. Şurada.
Tamam birini vurdum öldürdüm direkt.
A new Reaper has arrived. Quadra kill.
Benim ihtiyacım yok şu anda.
Direct hit!
8 burada da vardı ya.
Mega kill.
Lightning speed reload coming up! Direct hit!
Nerede la bu adam?
Reloading! I'm coming!
İçeride mi?
Az daha tatlı yapmam lazımmış.
Hit! Dang it! Time to fly!
Gideyim mi? Yanıma adam iniyor. Bura bir yere adam iniyor.
Another one bites the dust.
Dominating.
Ah, I'm down!
Burada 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 bitirecek beni.
I sense danger. I sense danger.
Ah. Niye ben orada tek kaldım ya?
Dur dur kaldıracağım seni orada. Ya ben uzaktan gördüm de geç kaldım görmeye.
All down. Maggie has returned.
Survival bonus.
Ay bu ne?
Respawners disabled.
Bu ne amına koyayım ya?
I never miss.
Abi ne sıkıyor bu ya?
Ya ne yapıyorsunuz? Okunmuş taş mı atıyorsunuz oğlum üstüme ya?
Adamı da kaldırıyor şurada.
I sense danger.
Siktir ya.
Dur kanka, canımı doldurmam lazım. Bu halde gidemem. Adam içeride şu an.
Unstoppable. Supply ship en route.
Aşağı atladım, gel beni kaldır.
Gel kanka şuraya gel.
Drop'u alıyorum şu an. Gergeden çıktı
Aha
Bak şurada.
ya. Gergedeni kullanabilen var
buradalar buradalar.
Let's move.
mı?
I never miss.
Gergedeni kullanabilen var mı düzgün?
Bayağı da azalttım canlarını bunların ya.
Maalesef.
Şuraya
Nerede?
I sense. Hey
Nerede?
binaya girdiler.
guys, come over here.
İki kişi gördüm.
Ölecek o. Ölecek bir tanesi ölecek. Komple ölecek. Öldü.
Bir tane çatıda gibi sanki.
Hey guys, come over here.
Aa, birinde Iron Man var. Dikkat edin.
Aynen aynen. Lan pusmuş mu?
Yukarı çıktı üstünde.
Oo, zırhını kırdım birinin.
Lan lan. Şurada üstte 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 hemen.
Sense danger. Let's move here.
Başka takım geldi.
Survival bonus.
Zaten takım kalmadı ha. Ben son takım nedir?
2 enemy squads remaining.
Direct hit.
Aldım bunu da. Lan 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 lan. Yardım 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 önümde.
Let's move here.
One enemy squad remaining.
I sense danger.
Şurada adam.
Shield is ready to go.
Medkit falan var mı?
Nerede?
Dolu dolu. Gel gel dışarı gel.
Tam burada, tam burada.
Sense danger.
Şuruplarını hepsini.
I sense danger.
Şu an içeride içeride. Burada burada arkada.
Bir kişi kaldı zaten ya, son o.
Reloading.
Son o son.
Supply ship en route.
Canı bir. Aldınız mı?
Nereye gitti lan, her taraf karanlık.
Ben görmüyorum hiçbir şey şu an.
Ben de görmüyorum.
Kendini
Karardı gitti ya. Çıktı mı buradan namus?
Ya bu nasıl karakter ya?
Şurada şurada şurada.
Let's move here. Fresh and exciting. Maggie's favorite.
Şerefsiz ya.
Güzel kaçtın. Yalan yok kardeşim. Allah razı olsun.
Ulan 0 kille bitirdim be.
Eline emeğine. Ben de 0 kill almışım.
Friends. One's plenty.